Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz, bugün sizlerle benim videolara karşınızdayız.
Hadi bakışın.
Evet, bugün arkadaşlar.
Arkadaşlar Discord'da 4'te gelin. 2 çekiliş yapıyoruz.
Aynen.
Aynen. Hızlıca gelin. Çekilişi kaçırmayın. Bakın en fazla 4'ü 30 geçe bekliyoruz. 20 dakika kaldı şu an. Bekliyoruz sizi.
Aynen. Bak bir arkadaşım, iki arkadaşımız geldi.
Hatta aynen arkadaşlar.
Onlara veririz Brawl Stars hesabını.
Bu benim arkadaşlar. Bu Deniz'in hesabı şu an ben şey yapıyorum.
Aynen.
Bu isimleri de değiştireceğiz zaten arkadaşlar. Bakın burada sesli sohbetimiz var. CSGO odamız var. 2 kişilik yoldaş. Bunu yoldaşa çevireceğim. LOL var. Ne diyeyim, Roblox var. Zula var.
Zula.
Brawl Stars, PUBG Mobile.
Brawl Stars.
PUBG'de dahil, Mobile'de dahil AFK odamız var. Buraya gidiyorsunuz. Sarılaştırıyorsunuz. AFK budur. Arkadaşlar burada kurallarımız var. Şimdi kurallar: rahatsız etmek yasak. Küfür ve hakaret yasak. Bu davranışları uygulayanları banlayabiliriz. 3
Uygulamayanları.
her neyse. Üçüncü kuralımız düzgün konuşma, harfleri karıştırmayın. Çekilişlere katılamaz ve banlanır. Dördüncü abone olmak şartıyla çekilişlere katılabilirsiniz. Beşinci kural düzgünce okuyun. Altıncı AFK'da mikrofon yasaktır.
Yasaktır. Bu kadar.
AFK'da mikrofon, bir de sağırlaştır yapıyorsunuz. Size duymasın diye. Burada yetkili odası.
Bizim tek var. Biz tek girebiliyoruz.
Tek yetkililer gidiyor.
Aynen.
Roller şuradan gelene abone rolü veriyorum.
Aynen.
Şuradan abone bu. Bu benim.
Aynen. Yani. Arkadaşlar bu kadar yani. Gelmezseniz şu iki arkadaşımıza vereceğiz iki Brawl Stars hesabını. 45 abone olunca da Roblox hesabını vereceğiz ya. Siz yine gelmezseniz bu iki arkadaşa da Roblox hesabını. 50 abonede arkadaşlar, 50 abonede Zula hesabını vereceğiz.
Veriyorum.
Siz gelmezseniz yine bu iki arkadaştan birisine vereceğiz. Yani biz bu kadar açık ve netiz.
Evet.
Ne diyeyim?
Arkadaşlar
Gelmiyorsunuz. Açıklamada Discord linki.
arkadaşlar 2 saniye. Bakın arkadaşlar bunu sadece CSGO'da yoldaş yapacağız. Rekabetçi yapacağız. Artı normal maçlar için 20 kişilik yapacağız. CSGO için.
Aynen.
CSGO'da çünkü yoldaş var bildiğiniz gibi. Rekabetçi var. Bir de normal istediğiniz kadar oynayın diye normal sade CSGO var. Bu yoldaş yapacağız bunun adını. Brawl Stars oynayanlar gelsin Brawl Stars'ı.
Arkadaşlar buraya geliyorsunuz bilgisayardaysanız. Mikrofonu açıyorsunuz. İzin ver diyorsunuz. Şu an sesim gidiyor.
Aynen.
İhtimalle. Aynen. Bak şimdi arkadaşlar burada da PUBG atıyoruz şu an bir PUBG videosu uzun sürecek.
Arkadaşlar bir de
Bayağı uzun bir video.
aynen.
Uzun bir video ama izleyin yani.
Aynen. Arkadaşlar bir de Discord'u her zaman açıklamaya bırakıyoruz. Discord açıklamada. Gidin görüşürüz.
Arkadaşlar bu hepsini yapmış bu arkadaşımız. Şimdi sohbet var buradan. Şu geneli sohbet 2 yapıyorum bunu. Kanalı düzenle. Sohbet 2.
Tamamdır ya. Kapatalım istersen diyorum. Gerek yok.
Evet arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.
Görüşürüz. Açıklama.